Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir, bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle beraber e, Otis'imi, son karakterim Otis yüz doksan beş. Onu da iki yüz yapacağım. En az karakterim iki yüz olacak. Hmm. Önceki videoda da kırk bin kupaya ulaşmıştım. Tabi videoda mı yaptım unuttum ama bugün çok güzel olacak. Ee, bir de ben gizemli doldum. Hatta bir saniye yanlış yaptık. Tamam. Şu anki, şu anki ligin şeyinde var mıyız? Şu anki ligde yokuz. Neden dört yüz olarak gösteriyor bilmiyorum ama olmamız için altı bin sekiz yüz yirmi yediye kadar gelmemiz lazım. Bayağı bir zorlar altı bin sekiz yüz yani neredeyse efsanevi üç olunca. Ee, artık formatımız değişti bu arada. Bu üç oldu. Bir tur atmak istiyorum. Bir de videoda bu turu yenersem ödül olarak efsanevi star hediyesi atacağım. Hemen başlayalım. Taş madeni geldi. Haritamız böyle. Ee, birisi bağlantısını kaybetti. Hemen hala gelmedi. Hemen basamıyoruz ki. Altı. Arkadaşlar hallettim. E, maçtan çıkmayı. Hemen geri girdik. Haritamız Elmas Kale. Harita böyle. Bu haritada ne alınabilir? Kırmızı takım başlıyor. Bu takım bu haritada ne alınabilir acaba? Ben bir Mortis çekerim.
Birisi yine bağlantısını kaybetti. İkide bir bağlantılarını kaybediyorlar. Bağlantın yoksa niye giriyorsun kardeşim? Üf, hemen yine bakalım. Böyle. Hmm, kiti yasaklayacağım. Baz almayı düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım. Direkt alamıyorduk, unutmuşum. Hmm, bunu röntgen yedek maşandıra mı? Maşandıra bence daha iyi, yedek maşandıra. Çünkü bazı yerlerde işimize yarayabilir. Bir benim hiper şarjım yok. Ama bütün takım on bir seviye. Rakibe bakalım. Tara, Bibi, Shade. Şöyle. Of. Of, kötü oldu. Ben varken bu turu kaybetmeyiz diyeceğim de o kadar ben üstüne atladım. He, neredeyse hepsinin canını bitirdim. Bizimkiler hala yapamıyor ya. Bizim takım çöp. Ya ben tek oynasam daha iyi bence. Baksana rakip altmış falan oldu da biz de otuzuz. Rakip de öyle aham şaham oynadığı falan da yok zaten de. Yenildik turu. İlk turu al, verdik adamlara kendi ellerimizle. İkinci tur. İnşallah güzel oynarız bu turda. Sen diğerine git. Kenji. Ultimi kazan alacağım. Ben ultisi hiçbir şeyim zaten.
Hayır ya. Biz nasıl yeniliyoruz yine? O kadar önde başlıyoruz, adamlar iki kişi durduğu için. Hemen birisini aldık. Helal sana Kenji. Helal sana şey Cordelius. Çok güzeliz. Çok güzel bir geri dönüş yaptık orada. Şöyle seksen dokuza yenildik ya. Helal sana şey. Şey diyorum Cordelius. Şaka gibi ya. Sona kadar oyna, sonra maçı ver. Ne? Ben daha yeni öğreniyorum. Ee, Gizemli'den düştük şey olduğu için. Hmm. dört bin beş yüz olup yenilirseniz düşüyor musunuz? Ben de rahat rahat oynadım. Eksi sıfır yeriz diye de öyle değilmiş. Bakalım. Tamam. Burada biberi çekerim. Megi'ye saklarım. Eşyalar. Ee, birimiz bir. Birimiz Rico. Ben ise e, neydi o karakterin adı? Berry. Çektim. Yani rakip kötü oynarlarsa bizim çok rahat almamız lazım. Fat, farklı hatta. Oo, kötü oldu. Hem adamları ele verdik hem de Chester çok şey e, iyi oynar şeyi alırsa hiper şarjlı ultiyi. Zaten bir ortaya atsan adamın hepsi takımın çöküyor. Şöyle gelin cam basayım ben. Ben cam basmakla görevliyim şu anda. Şöyle. Chester ultisini boşuna harcadı. Çok güzelim. Cam bastım.
Hayır ya, internet kastım. Ee, aa biz yeniliyor muyduk? Benim daha yeni haberim var. Ben hiç bakmamıştım. Bence hiç daha yenilmeyi hak eden bir grup değiliz bence. Çünkü mükemmel oynadık. Da yenildik bile. Biz çok gerideydik yani. Çok güzel bir savunmamız vardı ama yenildik biz çünkü çok fena gerideyiz. Rakip zaten bir şey yapmaya alıyor. Aldık. Comeback yaptık be. Comeback. Yes be. doksandan ben çeviremeyiz diye düşündüm de o kadar iyi çevirdik ki. Belalliğimiz var dört bin beş yüz elli. Let's go. Sevindim bir anda. Ee, altmışta dördüncüye kadar şeyimiz gelecek. Eğer kostüm yükseltmesi. Şey, ben daha toplamadım bunu, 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 bunu. Yani bu da daha açılmadığı için. <clears throat> Sözümüzü tutalım. Ne yapacağız? Açacağız efsanevi star. Ve efsanevi star hediyemiz. Efsanevi star hediyemizi açıyoruz. Bastım. Ne çıkacak? beş yüz kredi mi? Güzel de diyemem, kötü de diyemem. Ha, beş yüz kredi yerine bin kredi çıksaydı sevinirdim. bin sekiz yüze kadar gelirdi de beş yüz çıktı. Ha, sağlık olsun. Zaten on sekize bu gelince elmasımı alıp meka kutumu açacağım. Ama şöyle bir şey var tabii ki. Elmas görebileceğim mi? Ne? Ben hiç dikkat etmemiştim. Toplayalım. Hatta hiç gerek yok. Sizin önünüzde bir tane de meka kutu açarım.
Daha yirmi iki tane toplanacak zaten şeyimiz var. Ee, bu ödülleri de sizlerle beraber açacağım. Ve seksen iki tane elmasımız oldu. Neredeyse istersek yüz iki, yüz on iki falan yaparız, yeniden biriktiririz ama ben bundan önemli bir şey bilmiyorum. Açmak istiyorum. Bismillah. Ve karşınızda Meka kutumuz. M K. Çok isterim bir şey çıkmasını, böyle Mecha Mortis'tir, Mecha Colt'tur. Colt çıkarsa güzel olur çünkü ben kasıyorum. Bismillah. dokuz yazdı, bir şey çıkmadı mı? Sinirlenmek istiyorum. He, diyorum ki suç bende. Keşke açmasaydım ya. Sağlık olsun. İki elma istiyorum. üç, on üç, yirmi üç, hmm, otuz üç, kırk üç. kırk üç elmasımız oluyor. kırk üç elmasla da bir şey alamayız zaten. Yılbaşı kostümleri geliyor diye ona da belki biriktiririm diye düşündüm de. Yapacak bir şey yok. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.